Merhaba arkadaşlar. Beden eğitimi ve sporda ikinci dersimiz. İkinci dersimizin konusu yer hareketleri. Evet, hareketlerimize şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Saatimizi başlatalım. Evet. Şınav pozisyondayız. Şınav pozisyonda yanlara, omuzlarımıza dokunacağız ve geri gideceğiz. Evet, şu. Başladık. Düzgün bir şekilde yapalım arkadaşlar. Olabildiğince kalçayı burada kıpırdatmamaya çalışıyoruz. Kalçamız sabit. Tek kolumuz üzerinden kuvvetimizi veriyoruz ve kalkıyoruz. Evet. 5 4 3 2 1. Evet, bitti arkadaşlar. Yine şınav pozisyonunda olacağız. Sağ ve sola nokta koyma hareketimiz var. Evet, hemen dinleniyoruz. 5, 4, 3, 2, 1 ve şınav pozisyonunda. Evet, ayakları yana doğru açıyoruz arkadaşlar. Evet. Ayakları yanlara doğru açıyoruz. Gayet iyi gidiyoruz şu anda. Evet arkadaşlar. Yorulduğumuz yerde bırakalım. Hemen bir es dinlenip kaldığımız yerden hareketlerimize devam edelim istiyorum. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Evet. 5 4 3 2 ve bitti arkadaşlar. Bunu bu şekilde bıraktık. Hemen bir dinleniyoruz. 5, 4, 3, 2, 1. Evet. Dirseklerden bükülüyoruz bu sefer. Yanla sağa ve sola kalçadan nokta koyuyoruz. Geri kalkıyoruz. Evet. Kalçadan bel döndürme gibi düşünün. Gayet iyiyiz arkadaşlar. Bozmayalım hareketleri. Evet. Gayet iyi gidiyoruz şu anda. Evet. 5 4 3 2 1 ve bitti arkadaşlar. Kalkalım. Hemen vücudumuzu dinlendiriyoruz. Evet, çok dinlenmeyelim. Hemen buradan ters tarafa geçeyim ben, bir de bu taraftan yapayım. Şimdi dirseklerden bükülü pozisyondayız. Şınava geri kalkıyoruz. Tekrar buna geri dönüyoruz. Evet. Başladık arkadaşlar. Geri kalktık. Evet. Yerdeyiz. Geri kalktık. Yerdeyiz. Geri kalktık. Son 3 2 1 ve bitti arkadaşlar. Evet. Hemen doğruluyoruz. Dinlenelim. Gayet iyi gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi plank pozisyonu, ayaklarımızı indirme kaldırma hareketimiz var. Evet. Plank pozisyondayız. Ayaklarımızı geri doğru uzattık. Sol ayağımıza başlayabiliriz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet. Hemen bir 5 saniye dinlenme. 3, 2, 1 ve diğer ayak. Geldik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Evet. Arada derin nefes verelim. Evet, şimdi yan duruş yapacağız arkadaşlar. Yan duruyoruz. Üstteki ayağımızı çapraza attık. Elimizle kuvvet almayacağız. Evet. Ayağımızı kaldırıp indirme hareketimiz var. Evet. Başladık arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Gayet iyi gittiğimizi düşünüyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Evet, bıraktık. Hemen diğer tarafa dönelim. Diğer tarafa dönüyoruz. Evet, gayet iyiyiz arkadaşlar. Evet, şimdi bu taraftan aynı şekilde ayağımızı indirip kaldırma hareketi. Evet. Bırakmak yok arkadaşlar. Bırakmak yok. 5, 4, 3, 2, 1 ve bıraktık. Bir 10 saniye nefes alalım arkadaşlar. Buradan sırt üstü hareketlerimize geçiyoruz. Evet. Evet. Şimdi sırt üstü uzandık. Yerdeyiz. El ensede. Ellerimiz ensede. Evet. Yarım mekik hareketi yapacağız. Tam kalkmıyoruz. Belimiz kalkacak. Ama kasılmayı hissettiğimiz yerde bırakıyoruz. Evet, şu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Devam. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve bıraktık arkadaşlar.
Evet, şimdi güzel bir şekilde yine dinleniyoruz. Karnımıza hafif vurabiliriz. Şimdi mekiğin yanlara doğru olanı var. Çok basit bir hareket. Yanlara mekik diyorum ben buna. Evet. Yanlara doğru arkadaşlar. Evet. Ayaklarımızın yan taraflarına dokunmaya çalışıyoruz. Evet. Evet. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve bitti arkadaşlar. Evet, burada karnımıza küçük küçük vurma hareketleri yapabiliriz. Bu bizi rahatlatacaktır. Burada karın iyi çalışıyor çünkü. Evet. Şimdi yine aynı pozisyondayız. Bu sefer yanlara nokta koyma hareketimiz var. Evet, şöyle düşünün. 1, 2, ayakların kıpırdamasını olun. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve bitti arkadaşlar. Tarafımızı yapmış oldum. Evet, tekrar şöyle bir karnı küçük küçük vurma hareketleri rahatlatabiliriz. Şimdi bisiklet hareketimiz var. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var arkadaşlar. El ensede, ayaklar yukarıda. Hangi ayağımızı uzatırsak diğer dirseğimizle dizimize dokunmaya çalışıyoruz. Evet, başladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bitirdik arkadaşlar. Burada da küçük küçük dinlenme hareketlerine ben doğruluyorum ama size göstermek için. Uzandığımız yerden küçük küçük karnımıza vurma hareketleri yapabiliriz arkadaşlar. Lütfen bunları yapalım. Şimdi buradaki harekette yan döndük arkadaşlar. Yan dönüyoruz. Elimiz burada. Şu topuğumuza doğru çıktık. Yeniden bir kaldırma hareketimiz var. Evet. Başladık. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Diğer tarafa geçtik.
Aynı şekilde başladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet, bıraktık arkadaşlar. Şimdi sırt üstü uzanıyoruz. Tam mekik çekeceğiz. Tam mekik çekeceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım dikkatli bir şekilde. Ortaya doğru uzanıyoruz çektikten sonra. Evet. Hazır. 3, 2, 1. Başladık. Tam uzandık. 1. 10 tane yeter. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet arkadaşlar, bıraktık. Şimdi sırt üstü tekrar uzanıyoruz. İlk ayağımızı birden kaldıracağız arkadaşlar. Ellerimiz yanda. Evet, dinlenmemiz bitmek üzere. 3, 2, 1. Evet, ayakları kaldırdık. İlk ayağımızı birden indiriyoruz. Geri kaldırdık. 1. Kaldırdık. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet. Bunu da burada bitirdik arkadaşlar. Saatimize bakıyoruz. Yaklaşık 10 dakika olmuş. Yaktığımız kalori yaklaşık 70 kalori. Gayet iyi gittiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bacaklarımızı sallayalım. Şöyle hafif hafif bacaklarımızı hafif hafif vuralım. Karnımızı aynı şekilde. Evet. Karnımızı hafif hafif vuruyoruz. Şimdi buradan yine sırt üstü uzandık. Sırt üstü uzandık. Şimdi ayağımız yukarıda arkadaşlar. Diğer ayağımız düz. Diğerini getirip diğerini aşağı indiriyoruz. Biri geliyor, diğeri aşağı iniyor. Evet. Yapabildiğiniz kadar düz yapmaya çalışın ayaklarınızı. Evet, son 5, 4, 3, 2 ve 1. Evet, bıraktık arkadaşlar. Evet, buradan bank hareketine geçiyoruz. Evet, döndük. Bank hareketimiz var. Bank hareketinde ilk hareketimiz ayağımızı arkaya doğru uzatma. Evet, ayağımızı arkaya doğru uzattık ve indir kaldır hareketi yapıyoruz arkadaşlar. Evet, yukarı doğru. Evet. Harika gidiyorsunuz arkadaşlar şu anda. Evet, gayet güzel.
5, 4, 3, 2, 1 ve bitti arkadaşlar. Diğer ayağımı kaldırıyorum. 3, 2, 1 ve diğer ayak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve bitti arkadaşlar. Evet, bunu da burada bıraktık. Şimdi bank hareketinde ters el ve ters bacak hareketimiz var. Bunu yapıyoruz. Evet, bank duruşunda durduk. Şimdi şu 1, 2, 3, 4. İkisi de yere değmeyecek. 5, 6, 7, 8, 9. Gayet iyi gidiyoruz arkadaşlar. Bırakmak yok. 11, 12, 13, 14, 15, 4, 3, 2, 1 ve bitti arkadaşlar. Hemen boşta kolumuzu bir dinlendirelim. Ters tarafa yapıyoruz aynı hareketi. Evet. 3, 2, 1 ve başladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hafif dizlerimizi geri alıyoruz. Ellerimizin üzerinde hafif önde kalacağız burada. Ellerimiz hafif önde. Evet, şınav otur kalk hareketimiz var. Evet, eğildik. Dirsekler de bükülü arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1. Evet, bunu da bitirdik arkadaşlar. Şimdi ayağımız bükülü, yine bank pozisyonunda yukarı doğru çekme hareketimiz olacak. Lütfen düzgün yapalım bunları. Hazır. 3, 2, 1 ve başladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve bitti arkadaşlar.
Hemen 5 saniye dinleniyoruz. 3, 2, 1, diğer ayak. Başladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve bitti arkadaşlar. Evet. 10 saniye dinleniyoruz şu anda. Güzel bir derin nefes alabiliriz. Derin nefes alma verme yapalım arkadaşlar. Şimdi aynı hareketi plank pozisyonuna geçtik. Dizden büküyoruz arkadaşlar. Dizden büktük, kaldırdık, indirdik. Evet. Yukarıda, aşağıda. Evet, başladık. Dizimiz kesinlikle yere değmiyor. Evet, gayet iyi gidiyoruz. Evet. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve bitti arkadaşlar. Evet. 5, 4, 3, 2, 1, diğer taraf. Evet, başladık. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Evet, bitirdik arkadaşlar. Yine bir 10 saniyelik dinlenmemizi yapalım. Bu sefer aynı pozisyonda dizimizi kaldırıyoruz, açıyoruz, geri kapıyoruz, indiriyoruz. Evet, aynı pozisyona geçtik. Dizimizi kaldırdık, açtık, geri kapadık, indirdik. Kaldırdık, açtık, indirdik. Evet. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Diğer tarafta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet arkadaşlar. Diğer hareketlerimiz şimdilik bu kadar. Küçük bir esnetme hareketleri yapalım. Ardından bitirelim. Evet, kolumuzu tuttuk yandan. Evet. Diğer tarafta arkadaşlar. Diğer tarafta tuttuk.
Evet. Şimdi yerde oturduk arkadaşlar. İki ayağımızı birden birleştirdik. Parmak uçlarımızdan tutuyoruz. Bileklerden tuttuk, esnedik biraz. Evet. Şimdi ayağımızı çapraz aldık. Esnemelerimizi güzel yapalım. Esnetmeler bizim için çok önemli. Vücutta toplanan laktik asidi uzaklaştırma hızını arttırıyoruz esnetmelerle. Yorgunluk derecemizi düşürüyoruz bir nebze. Bir derece öyle söylesem daha doğru olur. Evet. Şimdi uzandık. Sağ ayak tabanımızdan tuttuk. Yukarıdan esnetiyoruz ayağımızı. Evet, bu tarafa doğru çektim. Evet, bıraktım arkadaşlar. Diğer tarafa geçtim. Yani kaldırıyorum. Evet. Buradan çektim. İkinci dersimiz burada sona erdi arkadaşlar. Güzel bir şekilde hareketleri tamamladığınız için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kalori harcamamız da 135.